Evet, hurda pazarına giriş yaptık şu an. Bayağı gelen giden olmuş. Otopark çakılı. Giren çıkan, oho, biz geç kaldık herhalde. Saat şu an öğleden sonra tam kurulduğu için 3 gibi geldim ama bugün hava güzel diye gerçekten yoğun. Güzel mallar gitmiş gibi duruyor. Bakalım, oho.
Yeni birisi başlayacak ya.
Evet. Giriş yaptık. Şimdi bu 4 numaradaki tezgahta bir malzememiz var. Onu teslim edelim. Müşterimiz var. Sonra baştan başlayalım. Alıyor hızlıca hemen söyleyeyim. Dürüm 50 lira, tavuk dürüm. Su 10 lira. Hemen 10. numaranın önünde böyle. Evet arkadaşlar, bit pazarında gene değişik değişik malzemeler. Bakın eski bir beşik, çocuk arabası. Şuna bak. Tek teker bisiklet. Bunu kim ne yapmış öyle ya? Nargile. Eski bir vazo. Bakın şurada bunlar bir evden çıkmış herhalde. Tüfek müfek de var. O antika bak, bu şey kakma. PlayStation 2. O tarihi sandık. Ayakkabı boyama sandığı ama görsel. Gümüş. Gümüş kaşıklar. Oo dayı meyve meyve deve şeyi getirmiş ya. Gitar, benim de bir tane gitar var satılık. İlanda. Ne var, şey var. Burada da 50 liraymış döner. Ayran bedava diyor Ramazan için. Motor var. Bu neymiş, elektrikli mi bu? Elektrikli herhalde. Aa, bakın şurada bir tezgah var. Bu cam olan tezgahlar genelde fiyatları uygun oluyor. Bunların hurdası para etmiyor diye. Bunu da dipnot geçelim. Ama bazı çingeneler çok fiyat çekiyor. Aa, Mercedes kapakları. İki tane. Biri yan sanayi, biri orijinal.
Takım olsa fiyat uygun alınabilir. Temizlersin, güzel resimlerini çekersin, atarsın ilana. Ya arabayla motorla ilgili aksesuar bulursam, fiyat uygun olursa alıyorum genelde ben de. O şurada bir şeyler var, oraya bir bakalım. Şimdi ilgimi bir şey de çekmiyor ki, o yüzden fiyatını da sormuyorum zaten. Çekse şu cam mı ya? Geçen amcaoğlunun nargilesi kırılmış. Ha, plastik, ışıklı mekanlar için. Onu kesin uyguna verir de onu kim alıp götürecek şimdi ona? Geçen nargilenin camı kırıldı demişti. Bit pazarından denk gelirsen al demişti. Çantalara bak. Kadınlar için ilgisini çeker aslında da biz anlamıyoruz işte, erkekler bu çantalara bakmıyor. Evet, şuraya girelim. Çingene herhalde. Çingene aynen. Bunlar çok fiyat çekiyor ya. Bursa'da gerçekten çingeneler aşırı fiyat çekiyor. Aha, müzik çalıyor, kapatayım. Burada da müzik var ama bir ufaktan bir şeyler çekelim. Tezgahları. Daha birinci sırayı yarım yaptık. Daha var, müzik var da şurada biraz konuşaraktan çekeyim. Çünkü direkt teliften videoyu kaldırıyor. Şöyle bir makyaj çantası var. Bunun fiyatını sorarız bakalım. Şurada bir şey daha görmüştüm. Neydi o? Ya kask ama o dandik marka. Şurada şey var. Bir çanta daha var. Ya bunlar resmen çöpte işte. Çok para istiyorlar ya buradaki çingeneler. Yalova'dan geliyor herhalde. Harbi sağlam para istiyorlar. Şu girişteki tezgahlarda bir şey bulmak imkansız gibi. Dur bakalım şuralara daha gidelim. Daha neler var. Oo. Bunlar 25 lira arkadaşlar. Bunlardan aksesuar olarak duvara asabilirsiniz. Yazı anlamlı böyle fanatikler için 25 lira. Sıfırların tezgahına zaten girmiyoruz.
Şimdi yok, imkanlar kısıtlı.
Bit pazarında burada şeylere geziyoruz, ikinci elleri. Yoksa bit pazarına gelmemizin bir anlamı kalmıyor yani. Oğlum bunlar neymiş? Çekamastik silikon.
İlginç bir şey olabiliyor bazen diye baktım da yok, böyle kalabalık, acayip kalabalık. Bugün hava iyi. Sıfırlara zaten dolaşmıyorum, hiç girmiyorum sıfırlara. Şuraya da bu hafta bunlar yeni gelmiş herhalde. Akülü bisiklet. Ülkücü türkücüler için. Gerçi artık onlar da bir değişik kalmadı. Değişik bir şey oldu. Böyle bakıyoruz. Oyuncaklar var. Boks torbası. Ya bir şey arıyorsanız bulursunuz. O kadar çok şey var ki. Ama bir şey aramıyorsan fiyat uygun olması lazım. İşine gelmesi lazım alman için. Şarkı var, kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, pazarı gezdik bütün gün. Şöyle göstereyim. Ellerime bakın, korkunç. Yani ben de normalde AVM'de yıkıyordum kent meydanında ama bu sefer otobüsle geleceğim diye yıkamadım. Bu taraftan gitmeyeceğim diye gerçekten ellerim berbat. Şimdi eve geldim. Aldıklarımı göstereyim. Kaça aldım? Ne aldım falan. Şimdi genelde biliyorsunuz ben motor parçası, araba aksesuarı, motor aksesuarı, araba parçası falan bu tarz şeyler. Bir de elektronik, otosessistemi, hoparlör, işte bu tarz şeyler alıyorum. Ya bunları da işte tamir edebilirsek gidiyoruz, satıyoruz. Edilmezse de hani artık yarı çalışır şekilde kendimiz kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Bunları bilenler bilir. SS kapaklar. Bunlar 12, 13, 14, 16 boyları değişiyor. Teneke jantları oluyor. Şu an bunlar pis durumda. Bunlar temizlenecek. Hepsi sökülecek. Şuradan göstereyim vida yerlerinden. Hepsi sileceğim tinerle falan. Yani en sonunda bulaşık makinesine atarım. Çok güzel bir şekilde çıkacak. Kromu falan. 3 tane var. Hiç eksiği, patlağı, çatlağı yok. Üçünü 250 TL'ye aldım pazarlıkla, zorla. Şu an bu 4 tanesi hepsi burada da Trendyol'da falan 3500 liraya satılıyor bu SS kapaklar. Ama o da 14 boy herhalde. Bu boyunu ölçeceğiz bakalım. 16 ile 13 piyasada gerçekten daha pahalı. Bakalım şu an daha bilmiyoruz. Ölçülecek o jantın üstünde.
Sonra bir tane Volkswagen'in orijinal amblemini aldık. Bunun yan sanayisi bile internette 300 lira. Tırnakları falan, üstteki tırnakları sağlam. Bir tane bu ucunda biraz kırık var, o da kırık bile değil. Ha değilmiş hatta, kırık değil. Tırnaklar sağlam. Orijinal, içinde Volkswagen amblemi var. Orijinal damgaları var. Bu ve şu orijinal. Bu da Renault amblemi var. Muhtemelen Clio'nun gündüz ledi herhalde. Hiçbir kırığı patlağı falan yok. İçinde ledleri falan hepsi sağlam. Bunun ikisini 50 liraya aldık. Volkswagen amblemiyle. Bunları da orijinal diye aldım. Orijinallerde gerçekten içinde inanılmaz güzel bir led oluyor. Her yerde değerlendirebiliyorsun. Değerlendirmesen bile temizlesen mesela kırık patlak çatlak olmadığı için hani ilanda da gider, soket yeri duruyor hiçbir şeyinde. Ya bunlar genelde mesela diğer eşyalar gibi olmuyor. Hani bozulmuş da atılmış olmuyor. Bu diyelim bir yolda bir kaza oluyor. Adamın tamponu kopuyor. Bu bir tarafa gidiyor. Ya bunu alıyor hurdacı getiriyor. Veya tamponu da hurdaya satıyorlar. İçinden ayıklıyorlar bunu. Böyle bit pazarına geliyor. Genelde bunların hepsi çalışıyor mesela. Geçen günkü Passat sisi gibi. Bunun ikisini 50 liraya aldık yani. Harika bir fiyat. Normalde bunu yani mesela tanesini muhtemelen 500 liradan falan ilana koyabiliriz yani. Ama bizde de Volkswagen arabası var. Belki bir gün lazım olur. Hem görsel, orijinal. Evet. Sonra hoparlörlere gelelim. Sony'nin telleri yok bir tek. Orijinal Sony. İkisi de aynı takım. Körükleri falan değişmesi lazım. Tizlerin körükleri. Körükleri, kağıdı değişmesi lazım. Kasnakları duruyor. Bunu da sırf bunlar için aldım. Şunlar mesela takım halinde 400-500 liraya satılıyor. Bunları güzelce bir temizleyip bir siyah plastik astar sıktığımız zaman yeni gibi olacak. Bunları da hepsini 45 TL'ye aldım. 2 oval hoparlör, kasnakları, Sony'nin kasnağı ve bir de bu yan kasnakları. Hepsini 45 TL'ye aldım. Bunları da yapabilirsek hani elimizdeki parçalardan falan. Bunları da işte ilana 1000 liraya falan, 800-1000 liraya satacağız. Yani bugün sattım. Gene böyle bit pazarından bulduğum Alpine'ın gene aynı böyle giriş seviyesi iki tane oval hoparlörünü 600 liraya verdim. Bunları da tamir edebilirsek, bu takım olduğu için o takım değildi. Kasnakları da duruyor. Tel ayarlarız. 1000 liraya bunu ilana atarız. 800 liraya falan satılır. Ama bunlar ayrı. Ayrı şekilde satılacak.
Bu da güzel. Bu Logitech'i bilen bilir. Yani ev hoparlörlerinde genelde pahalı olanlar budur yani, böyle bilgisayar hoparlörlerinde falan. 5+1'lerde. Bunun da soketleri falan hepsi üstünde, kabloları şeyi falan hepsi çalışıyor. Bunu 20 TL'ye aldık. Bir de şurada Samsung S22 yazan bir tane cihaz var. USB ile çalışıyor ama muhtemelen 12 volt girişlidir. Şurası da ışık. Buraları da falan ışık. Böyle stand gibi bir şey. Yani içindeki ledleri bile kullansak muhtemelen, yani bir led zaten 20 lira, parmak led. Yani bunu da 20 liraya aldık. Ama nasıl bir şey çıkacak bakacağız. Yani toplamda 45, 20, 20 ne yaptı? 85 yaptı burası. Bu ikisini 50 vermiştik. 135, 250 de kapaklar ne yapar? 385 TL. Evet, bu pazarımız da bereketli geçti. Bugün de böyle arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.